7 tane hakem yorumcusundan ve saygı duyuyorum da Bünyamin Hoca'yı da severim. Bir kişi kırmızı kart diyor. Altısı kırmızı değil diyor. Yani Clattenburg'undan tut bilmem nesine sarı kart diyor. Çoğunluğun sarı kart dediği yerde pozisyon kırmızı da olabilir. Bu arada hiç şey değil hani o. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama neredeyse %100 benzerini Galatasaray Trabzonspor maçında Sara Zubkova yapıyor. Karşılaştırılıyor ya Arsenal maçı.
Hı hı.
İşte Premier Lig'de şöyle olmuş, ESPN böyle yapmış. Aynı pozisyon. Aynı şekilde, aynı şekilde ayağı bileğe nereye geliyorsa geliyor. Devam diyor abi. Şimdi o devam derken Cihan Aydın'ın devam kararı doğru. Hiç zedelemiyor kimseyi, rahatsız da etmiyor. Sonra maç alması da rahatsız etmiyor. Bu ediyorsa Yasin Kol'un performansı üzerinden tartışma varsa onun üzerinden de tartışma yap ki samimiyet üzerinden gidelim. Yapmıyorsan sıkıntı var. Bizim maçlarımıza bir daha atamasın. Niye? Çünkü kırmızı kart vermedi Skriniar'a. Abi böyleyse o zaman hani Galatasaray'ın dönüp bütün maçlarına bakılır. Galatasaray'la herhangi bir oyuncuya kırmızı kart çıkartmayan herhangi bir hakemi cezalandırmamız lazım.
Ya bu
Fenerbahçe maçlarına vermeyelim, Beşiktaş maçlarına vermeyelim o zaman. Bu çok doğru bir yaklaşım değil. Doğru yaklaşım şu. Yasin Kol kötü hakem. Yasin Kol neden torpilliymiş gibi bir durum ortada. FIFA kokartlı hakemler varken niye derbi yönetemiyorlar da Yasin Kol yönetiyor? Acaba Yasin Kol'un Trabzonlu olmasıyla alakalı bir durum mu? Bak Okan Buruk orada korktu. Ben de Trabzonluyum diye böyle çekindi.
Ben de Trabzonluyum dedi.
Korktun hocam. Söyleyemedim bunu. Çekindin. Ben soruyorum. Acaba Yasin Kol Trabzonspor'un eski başkanı, federasyon başkanı, Trabzonlu İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun torpillisi mi? Memleketlisi olduğu için. Bu soruyu gayet meşru bir sorudur. Öyle mi değil mi?